Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ederim. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarına bir yenisi daha eklendi. Ahmet Nur Çebi 8+3 önümüzdeki sezon 7+4'e dönecek. Yani 3 tane yerli oynatma zarureti bir fazla olacak önümüzdeki sezon. 4 tane yerli oynatmak zorundayız. Dolayısıyla biz hazırlığımızı buna göre yaptık. İşte Emre Can gibi ya da Tayyip Talha Sanuç gibi oyuncuların transferini ya da Kerem Atakan Kesgin gibi oyuncuların transferini bu yüzden çok büyük maliyetlerle yaptık dedi ki toplamda 5 milyon euroya ulaşıyor bu maliyet. Eğer federasyon kural değiştirecekse bize bu paraları ödesin dedi. Tabii kendisi açısından haklı ama yabancı kuralı ile ilgili sınırlama konusundaki fikrimi biliyorsunuz. Ben bunun kesinlikle karşısındayım ve doğru olmadığını düşünüyorum. Ayrıca Türkiye Futbol Federasyonu'ndan böyle bir talepte bulunacaksa Sayın Ahmet Nur Çebi ve bunu çok açık bir biçimde beyan etmişse ki bence öyle, şunu öğrenmiş bulunuyor bence. Sayın Ahmet Nur Çebi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın Mehmet Büyükekşi'nin önümüzdeki dönemde yabancı futbolcu sayısını serbest bırakacağını öğrenmiş. Bunun üzerine harekete geçiyor ve bu argümanları kullanıyor. Elbette ki bütün kulüpler buna göre bir yapılanma ve transfer çalışması yaptılar. Çünkü 3 tane yerli oynatma zaruretini göz ardı ederek transfer çalışmasını yapmak mümkün değil. Ya da işte diğer kulüpler daha çok transfer yaptı, yabancı transfer. Eğer böyle bir kural olmasaydı biz onlardan daha fazla yabancı transfer yapardık ya da daha iyi yabancıları getirirdik diye bir argüman da öne süremezsiniz. Çünkü bu söylemin devamında böyle bir argüman ileri sürmeyi gerektiriyor bu söylemin devamı. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Yani her takım mevcut kurallar çerçevesinde yapılanmasını gerçekleştiriyor. Doğru ya da yanlış. Zaten yanlışsa ya da büsbütün yanlışsa sahaya yansıyor performans olarak. Önemli olan ne yaptığınız değil, uzun vadeli planlarınızı ne şekilde yaptığınız ve bu yabancı futbolcu sınırlaması ile ilgili kuralın ne kadar geçerli olduğu konusunda tutarlı olmak. Ben yabancı futbolcu sınırlamasının son derece yanlış olduğu kanaatindeyim. Bugüne kadar hiçbir şey getirmedi. Milli takımın başarısı ortada ya da başarısızlığı ortada. Kulüplerimizin Avrupa düzeyinde ya da işte ülkedeki başarısızlığı ya da başarısı ortada. Çünkü alınan puanlar, şampiyonluk mücadelesindeki futbol keyfinin ne kadar yüksek olduğu hepimizin malumu, milli takımın aldığı sonuçlar malum. Yani bunun yabancı futbolcu sayısını sınırlamakla ilgili olmadığını, Türk futbolunun gelişiminin başka başka dinamiklerden kaynaklandığını tespit etmekte fayda var. Ama bir kez daha söylüyorum, başta söylediğimi, demek ki Ahmet Nur Çebi bir bilgi almış ve Türkiye Futbol Federasyonu önümüzdeki dönemde yabancı futbolcu sayısını sınırsız yapacak, sınırı kaldıracak ya da bu konuda bir adım adım bir revizyon sağlayacak. Önce yabancı futbolcu sayısını işte 11'de oynayabilecek futbolcu sayısını 8'den 9'a çıkartacak, örnek veriyorum.
Sonra serbest bırakacak. Bunu öğrendiği için bir karşı hamle yapıyor olabilir Ahmet Nur Çebi ama kendisi açısından haklı. Ben yabancı futbolcu sınırlamasının yanlış olduğunu, Türkiye Futbol Federasyonu'nda önümüzdeki dönemde yabancı futbolcu sınırlamasını ortadan kaldıracağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de bir öneri geldi. Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadyumu'nun ismi Fenerbahçe Atatürk Stadyumu olarak değiştirilsin diye. Elbette ki Cumhuriyet'e bağlı, herkesin kabul edebileceği ve Cumhuriyet karşıtı olmayan herkesin reddedemeyeceği bir teklif bu. Keşke bütün statlarımız eskiden olduğu gibi Atatürk Stadı olarak adlandırılsa. Son dönemde böyle olmuyor maalesef. Yeni statların isimleri başka başka oluyor. Ve Fenerbahçe'de bu öneriyi ortaya atan Fenerbahçe 1907 Derneği Başkanı Rıfat Perahya. Rıfat Perahya bu öneriyi niye attı? Pek çok spekülasyon yapılıyor ortada. Ben tabii Atatürk ismi üzerinde bir karşılaştırma ya da spekülasyon yapılmasının son derece yanlış olduğunu düşünüyorum. Bir kere böyle bir teklif gelmişse koşulsuz şartsız kabul etmek gerekiyor. Çünkü Atatürk'e duyduğumuz saygıdan, duyduğumuz büyük minnetten ve elbette ki Atatürk'ün Cumhuriyet'in, modern Türkiye'nin kurucusu olmasından kaynaklanıyor bütün bunlar. Eğer Cumhuriyet'e bağlıysak, gerçekten gönülden bağlıysak bunu asla reddedemeyiz ve bu bizim için büyük bir övünç kaynağı olur. Ancak işin başka tarafının da olduğundan bahsediyor. Şimdi şu anki ismi Şükrü Saracoğlu Stadyumu biliyorsunuz önemli bir karakter, tarihi bir kişilik Şükrü Saracoğlu. Ülkede bakanlık yapmış, Fenerbahçe'de yöneticilik yapmış ve Cumhuriyet'in öncü kadroları arasında gösterilen bir isim. Köy enstitülerinin kurulmasında etkin bir isimdi. Ama Şükrü Saracoğlu'nun özellikle varlık vergisi uygulaması ile birlikte son derece faşizan bir tutum sergilediği, Türkçülüğü daha ileri götürerek ırkçılık boyutuna vardırdığı yakıştırmalarıyla değerlendirildiğini görüyoruz. Kendisinin üstüne böyle bir etiket yapıştırılmak isteniyor. Halbuki Cumhuriyet'in öncü kadrolarından içerisinde yer alıp sonra işte hastalığı sebebiyle devletten bir kuruş para almadan malını mülkünü satıp tedavisini yurt dışında yaptırmış bir insan. Bu yönüyle de bakmak lazım. Varlık vergisi meselesini tartışmak, sosyolojik boyutlarıyla konuşmak bizim şu anda yaptığımız yayının kapsamı dışında elbette ki ama kısaca şunu söyleyebilirim. Varlık vergisi o dönem sermaye gruplarından alınan vergiyi ifade ediyor ve daha çok ticaretle uğraşan ticaret erbabı ecnebilerden oluşuyor o dönem itibariyle. Ülkede İstanbul Ticaret Borsası'na baktığımızda kayıtlı üyelerin %80'i gayrimüslimlerden oluşuyor. Yani işte Musevi olan Türk vatandaşları, Rum olan Türk vatandaşları vesaire vesaire. Dolayısıyla varlık vergisi de sermayeye yönelik bir vergilendirme biçimi olduğu için, yani varlıklılardan varlığınız oranında vergi alınma modelini öngördüğü için dolayısıyla bu konuda gayrimüslimlerin itirazları oluyor.
Gayrimüslimlerin itirazı olduğu için bu fazlaca speküle edilen, politikleştirilen bir mesele haline geliyor ve bu noktada bir zor kullanma, işte topluma baskı yapma, gayrimüslimleri sindirme projesinin bir parçası olarak algılanmış gayri varlık vergisi meselesi. Bu konuda öncü olan Şükrü Saracoğlu da bu nedenle suçlanıyor ve üzerine faşist yaftası yapıştırılıyor. Ben bunun doğru olmadığını, her tarihsel kararın kendi içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Fazla uzatmayın, mesele bu. Ama Rıfat Perahya'nın da 1907 Derneği Başkanı da Musevi olduğunu bildiğimiz için bunun üzerine spekülasyonlar yapılmış. Yani aslında kimsenin reddedemeyeceği Atatürk ismini önermekle Şükrü Saracoğlu'nu bertaraf ediyor. Çünkü Atatürk ismi üzerinde kimse hayır diyemez ya da muhalefet şerhi koyamaz. Böylece Şükrü Saracoğlu'ndan kurtulmuş ya da rövanş alınmış olunuyor şeklinde bir çok yorum ve yazı okudum. Bunun üzerine bu değerlendirmeyi yapma ihtiyacı hissettim. Bilmiyorum Perahyan'ın gerçekten fikri bu mudur? Yani Atatürk ismini ön plana koyarak aslında Şükrü Saracoğlu'nu tasfiye etmek Fenerbahçe Kulübü'nden böyle bir amacım vardır bilemiyorum. Kendisine sormak lazım bunu doğrudan. Ama şunu biliyorum. Elbette ki statlarımızın ismi Atatürk olsun. Ben bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Ama bunu yaparken de Cumhuriyet için hizmet etmiş önemli bir değeri de aşağıya çekmeye çalışmasınlar. Eğer böyle bir yaklaşım varsa bu yaklaşımı eleştirdiğimi belirtmek istiyorum. Dün söylediğim gibi Fenerbahçe'de bazı oyuncularla yollar ayrılabilir. Bugün Crespo'nun Marsilya'ya gidebileceği pek çok ülkeden, hatta kıtalar arası uzaklıktaki ülkelerden, yani başka kıtalardan, Amerika Birleşik Devletleri'nden, MLS'ten teklif aldığından bahsediyor. Doğru mudur bilmiyorum ama Crespo istikrarlı bir performans sergiliyor. Ama benim bildiğim Osayi Samuel için Premier Lig'den, Miha Zajc için de İtalya Serie A'dan tekliflerin olduğu yönünde. Mert Müldür de bu yüzden Fenerbahçe'nin transfer gündeminde. Eğer Osayi giderse Mert alınacak. Çünkü Mert'in bonservisi pahalı. Onun için para gerekiyor, sıcak para. 6-7 milyon euroya ancak ikna edebilirler Sassoulo'yu. Ve sağ bek ve stoper de oynuyor. Hem stoper ihtiyacını hem de sağ bek ihtiyacını gidermiş olacak Fenerbahçe'nin. Böyle bir gelişme var Fenerbahçe ile ilgili olarak. Peki Galatasaray'a gelecek olursak Okan Buruk bugün açıklamalar yaptı. Özellikle Yunus ve Kerem'i, ama özellikle de Yunus'u kazanacağı yönündeki açıklamaları benim çok hoşuma gitti. 6 tane hazırlık maçında oynamayan oyuncular, ligde çok fazla forma şansı bulamayan oyuncular kendilerini gösterme şansına sahip olacaklar. Maç ritmine ulaşacaklar. Bunların başında da Yunus geliyor ve biz onları kazanacağız. Çünkü onların en yüksek performansına ihtiyacımız var diyor. Forma rekabetinde her zaman var olabileceğini, en azından birinci yedek olarak oyuna dahil olabileceğini göstermesi lazım bazı belli futbolcuların. Berkan da bu gruba dahil edilebilir. Berkan da şans bulacaktır. Kaleci Okan Kocuk da şans bulacaktır. Kazım Can'dan tutun da Emre Taşdemir'e kadar bütün yerli oyuncular bu 6 maçlık süre içerisinde yer bulacaklar ve kendilerini hazır hale getirecekler. Tam bir sezon başı kampı gibi oluyor. Bence bu Galatasaray adına büyük avantaj. Herkes Galatasaray çok iyi giderken son 3 maçını kazandı. En son maçında 7 tane atmış. Niye lig durdu ki, Galatasaray'ın hızı kesildi diyor ama ben tam tersini düşünüyorum. Yeni kurulmuş bir takım olarak Galatasaray bu dönem içerisinde eksiklerini giderecek. Bütün oyuncularıyla çalışma imkanı bulacak. Oynamayan oyuncular şans bulacak. 6 tane hazırlık maçı çok önemli ki bunlardan bir tanesi Toulouse'da, bir tanesi Villarreal'le, bir tanesi Rayo Vallecano ile oynanacak. Bunlar çok önemli bir gelişim aşamasını da ifade ediyor olabilir Galatasaray adına. Dolayısıyla avantaj olarak değerlendiriyorum. Galatasaray çok daha güçlü, artık çok pozisyona girip gol atamayan değil de girdiği pozisyonları çoğunlukla değerlendiren bir takım hüviyetine kavuşabilir ki Icardi'nin de sakatlığı önemli değilmiş ve Icardi'nin de takıma çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hem de Okan Buruk'un yapmayı arzu ettiği transferler için önünde bir veri olacak. Hangi oyuncular bu takımda tutunamaz, bu 6 maçta görme şansına sahip olacak ve tutunamayan oyuncularla yollarını ayıracak. Tabii Seferovic ve Van Aaholt gitmesine kesin gözüyle, yani gönderilmesi açısından herhangi bir tereddüt yaşanmayan futbolcular olarak gözüküyor ama sürpriz isimler de gidebilir. Tabii bu arada Yusuf'un da kazanılması, Yusuf Demir'i kastediyorum. Yusuf'un da kazanılması yönünde bu 6 hazırlık maçının çok önemli olduğunu vurguladı Okan Buruk. Bu açıdan değerlendirmekte fayda var. Pozisyon konusunda herhangi bir ipucu vermedi ama transfer yapacaklarını, bu 6 maçlık periyoda bağlı olarak belli oyuncuların durumunu gördükten sonra transfere karar vereceklerini ifade etti. Elbette ki transfer çalışmaları devam ediyor Galatasaray adına ve bu transfer çalışmalarında 6 maç belirleyici olabilir ama zaten Galatasaray'ın hangi mevkiler için transfer yapmayı düşündüğünü, kararlaştırdığını düşünüyorum ben. Zaten bu konuda karar verildiğini düşünüyorum. Ön bölgeye forvet oynayabilecek bir oyuncu ve stoper, sol bek alınacağı kanaatinde diyeyim. Çok fazla transfer yapmayacağız derken aslında sol bek transferi yapılabileceği yönündeki iddiaları da bir ölçüde reddetmiş oluyor Okan Buruk bugünkü açıklamasında. Cenk Özkaçar, Samet Akaydın gibi oyuncular gündemde mi? Cenk Özkaçar Valencia'da doğru düzgün forma giyemiyor. Geçen sene Belçika'da kiralık olarak oynadı. Lyon'da çok fazla forma şansı bulamadı. A takım düzeyinde antrenmanlarda yer aldı. Cenk Özkaçar yetenekli bir futbolcu olabilir ama yani Emin Bayram varken Cenk Özkaçar'a ne gerek var? Emin Bayram'ın hakkını yemek oluyor bu. Daha önce de ifade ettiğim gibi altyapıdan gelen çok yetenekli stoperler olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla onların da hakkını yememek lazım. Samet Akaydın için de aynı şey geçerli. Zaten Abdülkerim Bardakçı gibi, Emin Bayram gibi yerli oyuncular varken Samet Akaydın'ın transferi bence çok makul gözükmüyor. Elbette ki başarılı bir stoper ama bugün eleştirilen Abdülkerim Bardakçı da geçen sezon ligin en başarılı stoperlerindendi Konyaspor'da oynarken. Büyük takımda oynamak başka bir şey, onu söylüyorum. Alınacaksa esaslı bir stoper alınmalı. Bu Barcelona'daki Marcos Alonso olabilir mi? Hayır, olamaz. İmkansıza yakın bir transfer. Bir, Barcelona'nın ihtiyaç duyduğu bir stoper. Aynı zamanda sol bek oynayabiliyor. Jordi Alba'nın performansına bağlı olarak sol bekte çok istikrar sağlanamadı. Gerektiğinde sol bek oynuyor. Pique işte emekli oldu. Kounde intiba sorununu aşamadı. Savunmanın merkezinde oynayan temel oyunculardan bir tanesi haline geldi. Son 8 maç itibariyle Marcos Alonso. Dolayısıyla Marcos Alonso'yu Xavi asla bırakmaz. Marcos Alonso Premier Ligi bırakıp niçin İspanya'ya geldi? Şundan dolayı İspanya'ya geldi. Babası kanser olmuş ve babasının tedavisi için ona yakın bir yerde olması gerekiyor. O yüzden İspanya'yı seçti ve İspanya'ya döndü. Normalde Premier Lig'de devam etme şansına sahipti. Kalibresi yüksek bir oyuncu. Babasının tedavisini düşündüğü için İspanya'ya gelmiş olan bir oyuncunun Türkiye'ye transfer için ayrılık yaşayacağını, İspanya'yı ve Barcelona'yı bırakacağını sanmıyorum. Üstelik Barcelona onunla sözleşme yenileme çalışması yapıyor. Muhtemelen yeni bir sözleşmesi olacak Marcos Alonso'nun. Dolayısıyla Marcos Alonso ile ilgili hayal kurmamak lazım. Gerçekçi davranmak lazım ama Dembele başta olmak üzere belli oyuncuların transferi konusunda Galatasaray'ın çalışmalarını sürdürdüğünü biliyorum. Bu konuda edindiğim bilgileri de sizlerle paylaşacağım diğer videolarımda. Şimdilik veda ediyorum. Hoşçakalın.